Selamlar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Önemli bir transferi konuşmak için tekrar beraberiz.
Aynen, sıcağı sıcağına.
Evet. Doue Galatasaray'da transferi tamamlandı. Şimdi ne diyorsun? Doue nasıl bir oyuncu? Nedir? Başarılı olacak mı? Bizi uçuracak mı Galatasaray?
Yani Galatasaray'ı uçurur mu? Ya şöyle olur. Taraftarı uçurur. Galatasaray'ı uçuramayabilir. Taraftarı uçurur dememin sebebi şu. Çünkü göze hoş gelen, hitap eden bir oyuncu profil olarak. Hani topu aldığı zaman işte dribbling atabilen, hani skills videolarında da görmüştür. Taraftarlar videolarını seyrediyor zaten. Hani rakibin sağından atıp solundan geçip işte top sürebilen bir oyuncu falan filan. Uzun boylu falan. Bu böyle iyi özellikleri var. Hani atletik falan bir oyuncu. Çok çabuk bir oyuncu. Tamam. Yaşı genç. Bu anlamda heyecanlandırıyor ama birazcık olumsuz taraflarına, eksik taraflarına bakmak lazım. O zaten olumsuz tarafı olmaması mümkün değil tabii ki. Sonuçta bu transfer bir yatırım. Genç futbolcu. Oyun bilgisi, pozisyon bilgisi açıkçası çok durduğu yerler saha içerisinde çok sağlam değil. Bundaki en temel sebeplerden bir tanesi de konsantrasyonunu kaybediyor maç içerisinde. Benim gördüğüm o izlediğim kadarıyla. İzlediğim kadarıyla derken sonradan izledim ben de daha uzun uzun. Normalde hani Fransa Ligi'ni takip etmiyorum. Ama bir de şunu gördüm. Ceza sahası içi, içerisine attığı toplar Boey gibi birazcık karavana gidiyor. Yani Boey de öyleydi. Hani şöyle güzel bir muz orta açayım ya da işte ceza sahasında işte atıyorum orada Icardi var. Yerden pas istiyor benden. Önüne Icardi'nin güzel bir top yuvarlayayım. Bunlar yok arkadaşlar. Bunlar futbolda aslında geliştirilebilir bir özellik. Bunu e, Alex Telles Galatasaray'da geliştirmişti. Daha doğrusu Galatasaray'da geliştirmedi. Galatasaray'dayken orta açma konusunda çok başarısızdı Telles. Ama Galatasaray'dan ayrılıp Porto'ya gittikten sonra Porto'da bu konuda kendini inanılmaz geliştirdi. Bütün kornerleri, free kickleri, duran topları bile o kullanıyordu. Normalde hani korner, free kick, duran top bu tarz serbest vuruşları hücum oyuncuları kullanır. Takımın on numarası falan kullanır. Alex Telles kullanıyordu Porto'da. O seviyeye gelmişti. Hani Galatasaray'da hani bırak free kick kullanmayı, şey duran top olarak hani tacı zor kullanan adamdı yani. Şimdi bu konuda tabii ki kendini geliştirebilir Doue ama çok net bir eksikliği olduğunu söyleyelim. Hani böyle sezonda on asist yapar falan öyle bir şey olmayacağı kesin Doue ile ilgili. Savunmada da uzun boylu olması çok büyük avantaj hava topları açısından. Aslında bu Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir şey. Ama böyle bana şey gibi gelmedi yani, e, nasıl derler, Davinson Sanchez hava yolları gibi gelmedi. Hani <clears throat> öyle acayip çıkar indirir vurur hepsine, onu, onu da görmedim hani. Onu söyleyeyim. Bir de artı şunu söyleyeyim bonus olarak. Bu oyuncu Oosterwolde tipi. Herkes Boey tipi bir oyuncu hayal ediyor ama bu Oosterwolde tipi bir oyuncu. Ne açıdan derseniz hem işte boyu, fiziği hem de Oosterwolde gibi stoper oynama özelliği de var.
Hı hı.
Özellikle Okan Buruk bu yönünü geliştirirse, hani Nelson'un satılması durumunda Davinson, Abdülkerim olacak o bölgede ama o da şans bulursa eğer stoper mevkisinde e, orada kendini geliştirebilirse çok başka bir şey çıkabilir e, oradan.
Hı hı.
Hani bir anda altı milyon euroluk futbolcu yirmi altı milyon eurolara falan dönüşebilir. Böyle bir potansiyeli var. Zaten scout ekibi transferi bu. Galatasaray'ın scout ekibinin izlediği, raporladığı bir transfer. Ha ama şunu söyleyelim. Burada bir vazgeçiş var. Wan-Bissaka'dan vazgeçildi. Wan-Bissaka'nın maliyeti yüksek olduğu için Wan-Bissaka'dan vazgeçildi. Vazgeçilmeseydi Galatasaray'ın e, savunma konusunda müthiş bir sağ bek, sağ beki olacaktı. Bu adam hakikaten sağ bekti yani.
Onu söyleyeyim. Zaten Manchester United'ın bile hani milyonlarca euro sterlini bayılıp yaklaşık elli milyon sterlin falan vermişti galiba. Aldığı bir sağ bekte.
Hı.
Eğer Galatasaray onu alsaydı çok daha net bir isim olacaktı. Fakat ne olacaktı? Galatasaray kendi kulübü olarak kendi geleceğinden çalmış olacaktı. Hani Icardi otuz üstü, Ziyech otuz üstü, Mertens öyle, Muslera öyle, işte Zaha öyle otuz üstü. Yani bu oyuncuları satamayacaksın. Oliveira'yı zorla göndermeye çalışıyorsun. Torreira da satılacak bir oyuncu değil hiçbir zaman için. Zaten maaşı da yüksek. Artık onun da yaşı yükseliyor. yirmi sekizleri gördü. Köhn var, yirmi beş yirmi altı yaşında ama o bile hani öyle çok genç bir oyuncu falan değil. O satılabilir belki ama yabancı oyuncularına baktığımız zaman Galatasaray'ın satılabilir oyuncu sayısı azdı. Şu anda gerçekten alıp bir iki sezon oynatıp satıp para kazanabileceği rahatlıkla bir oyuncu aldı Galatasaray. Bu oyuncu tutmasa bile, hani böyle çok olağanüstü işler yapmasa bile en azından üçe beşe gönderebileceğin bir oyuncu. Yaşı genç olduğu için, yıllık maaşı düşük olduğu için üç beş milyon eurolara rahat rahat geri gönderirsin. Sana çok fazla zarar ettirmez. Ama senin ucuz zannettiğin bazı oyuncular sana çok pahalıya mal olabiliyor. İşte Sergio Oliveira bunun en güzel örneği. Adam üç milyon euro bonservis. Yani diyorsun ki işte yani o kadar da hani üç milyon euro bonservis ne ki yani çok fazla da bir para değil. Bak işte Galatasaray sağ bekine altı milyon euro veriyor falan. üçte iki yedi yüz elli maaşı var bu adamın. dört yıllık sözleşme yaptın. Bu adam Galatasaray'da iki sezondur oynuyor. Yaklaşık beş buçuk milyon euro net cebine para koydu. Ki bunun bonusları var. İşte bonservisiyle beraber Galatasaray'a maliyeti on milyon eurolara yaklaştı sadece Oliveira'nın. Ve gitmek istemiyor. Çünkü en az bir beş buçuk altı milyon euroya yakın iki sezonluk daha sözleşmesi var. Onu istiyor bu adam. Gitmek istemiyor. Yaş da otuz iki. Bu adama kim bonservis verip de alır? Bedavaya göndereyim diyorsun, ona bile gitmiyor. E ne oluyor sana maliyeti? Bu adamın sana maliyeti totalde brüt yirmi milyon euroları buluyor. Bir orta sahaya verdiğin para zarar et. Ama hani bu aldığın sağ bek mesela işte doue sana böyle zararlar çıkaracak bir oyuncu kesinlikle değil. Bu yüzden bu tarz transferlere ihtiyaç var.
Evet.
Mutlaka her sezon bir iki yabancıyı sen bu şekilde e, ilk on birine monte etmek zorundasın ve bunun da sağ bek olması çok mantıklı. Hani tutup da orta sahaya böyle bir denemeyi yapamaz. Orta saha bunu kaldırmaz. Santrafor kaldırmaz. İşte sol belki e, sol ön sağ ön kaldırabilir. Stoper bile kaldırmaz bence. Çok zor. Kaleci hiç kaldırmaz.
Hı hı.
Ama sağ beke çok mantıklı bu anlamda Galatasaray harika bir transfer yaptı. Tutar tutmaz yüzde yüz ondan emin değiliz. Kendini nedenle geliştirir ondan emin değiliz. Ama profil olarak çok doğru bir profile gitti Galatasaray. Wan-Bissaka'dan vazgeçmesi çok mantıklı ki Wan-Bissaka dediğim gibi benim çok beğendiğim bir oyuncu. İnanılmaz bir oyuncu bence.
Hı hı.
Ama çok mantıklı bir transfer. O yüzden hani tebrik ediyorum. En azından bir iyi bir gidişat olduğunu gördük transfer politikasında.
Evet, ben de başarılar diliyorum kendisine. İnşallah başarılı olur.
Evet, göreceğiz.
Teşekkür ediyorum. Videomuzu kapatalım.
Kapatalım, görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kal.